Bismillahirrahmanirrahim. Ayet, insan üzerinden öyle bir zaman geçti ki o anılmaya değmez. Asrın insanı olan insanı kamili bulup teslim olduktan sonra daha evvel işlemiş olduğu bütün hatalar ve günah dolu olan şeylerden azat olurlar. Bundan evvel ölü olan bir baba ve anneden gelmişti. Bilinçsiz ve gaflet üzereydi. Hayvani bir doğuş ve gelişme idi. Kendisinde tabiat huyları vardı. İnançsızlık ve zanna, vehime, mefhuma dayalı düşünceleri vardı. Kendi zannıyla uydurduğu Allah ve din vardı, ibadet vardı. Bu durumda olanlara doğmamış denir ya da ölü denir. Doğmamışın veya ölünün ibadeti olur mu? Zamanın insanı kamilinin önünde tövbe etmelerinden sonra tövbeleri kabul olur, yeniden doğarlar. Hu, Cenab-ı Allah'ın mutlak tecellisidir. Hu'nun tecellisiyle her şey yok olur. Kendinden başka bir şey kalmaz. Gerçi her zaman öyledir. Ama bunun kelimesini kullanmak değil, kelimenin içindeki sırrı bilip yaşamaktır. Hu, eni, boyu, derinliği olmayan umman olarak tanımlanır. Hu diyen kendi isteğiyle ölümü kabullenmiş demektir. İhtiyari ölüm. Diğer hayvan ölümü kastetmiyorum. Bu söylediklerim tasavvuf yolunu tercih etmiş olan hak aşıklarınadır. Aşık hu dediğinde her tecellinin sahibi olan Cenab-ı Allah'ın bütün yönleriyle yönsüz göründüğü gibi aşığın dilinden söyleyen yine kendi olur. Cenab-ı Allah'ın zat alemine, nur alemine, vahdet alemine, aşk alemine giren hu kendinden başkasını ortada bırakmıyor. Yalnız insan kendindeki kalbi temizlesin. Mevlana Hazretlerinin bir sözü. Bizi çukurda aramayın, ancak Arif'in gönlünde arayın, biz oradayız. Acaba biz erenlerin bize öğretmiş olduğu ilmin dışına çıkıp buraya bir şeyler mi ilave ettik? Yoksa inanç olarak cahiliye devrindeki putlara tekrar mı dönüyoruz? Yine çok kişiler var ki Hak, Rab ve Allah kelime değerlerini bilemediklerinden hepsini birbirine karıştırıp durdular. Mansur Enel Hak dedi ancak ben Allah'ım demedi. Zira Allah Kur'an-ı Kerim'in İhlas suresinde kendini bildirmektedir. Bunun için çoğu kişiler şirk işlediklerinin farkında değillerdir. Bu cehalet ilimlerinin olmayışından kaynaklanır. Bir takım yanlışlıkları doğru olarak lanse eden bilgisizler, saf ve temiz olan canları da aldatmaktadırlar. Allah Allah'lığını hiçbir faniye al sana veriyorum demez, dememiştir de. Pir Seyit Mustafa ALTUN.